Katılmanızı bekliyoruz.
Bu geceye damga vuran isim Galatasaray takımı Oğuz'um ya. Galatasaray takım olmuş.
Takım olarak evet.
Galatasaray sistem olmuş. Galatasaray oyuncuları birbirini tutmuş. Galatasaray'ın taraftarı Galatasaray'la kenetlenmiş. Bu Galatasaray'ın oynadığı futbolu anlatmaya kelimeler yetmez. Kaç yıldır beraber oynayan Kayserispor'a karşı oynuyorsun. Adamlar Kayseri'yi yok etti. Kayseri Sporlu taraftarlar kale arkasındaki ilk yarıdaki artık yiyin de rahatlayalım ya dedi. Boğdunuz lan bizi dedi. Bizi boğdunuz dedi. Bir yandan Eren Elmalı'sı geliyor, bir yandan Osimhen'i geliyor, bir yandan Yunus'u geliyor. Neler sana sahada yokmuş gibi görünüyor. Araya atıyor, aradan geleni geri alan bir Galatasaray. İkinci bölgede topları kazanan Galatasaray. Sahipsiz topların hepsini alan Galatasaray. Torreira, Sane, ya Sara anlatmakla bitmez. Arka tarafta bir tane duvar bırakmışlar. Çin Seddi'nden daha lanet bir insan. Hayatım santrafor oynamakla geçti. Yemin billah ediyorum dünya tarihinde oynamak istemediğim tek adam Sanchez. Ulan daha adam adama yanaşırken korkusundan topu bırakıyorlar adama. Abdülkerim'e ne demeli?